Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tea Sandı yani Çay Dünyası oynuyoruz. Burada gördüğünüz gibi kum yiyebiliyorsunuz. Bakın. Şu an kum var. Evet. Bu oyunu yapan mal. Gerizekalı falan. Çünkü kim kum yer? Ve buradan su da alabiliyorsunuz. Bunu daha da öneriyorum. Şu olmuyor. Ve şu adaya gideceğim şimdi. O adaya gidip bak burada şu adada kum ve şey dışında başka bir şey yiyemiyorsunuz, içemiyorsunuz. Kum ve su. Ama bu adada sizi çok güzel şeyler var. Gerçi oyun çok kısa be. Bunlar video bile olmaz. Neyse size bir şeyler göstermeye çalışacağım artık. Deniz kabukları falan var yerin dibinde. Burada e, şu çimeni yiyebiliyor, yiyemiyorsunuz. Size çok güzel en sevdiğim suyu göstereyim. Bu arada kum yemeği de seviyorum bu oyunda. Çünkü ne güzel katı. Oh. Islak volkanik kum. Burada ne güzel şeylerimiz var. Çok severim. Love. Çok severim. Love. Bu arada bu ne? Koşmam lazım. Yetişebilirim ha. Yetişemedim. Böyle ne güzel sıcak sıcak lav yiyebiliyorsunuz. Onun dışında oyunda hiçbir şey yok. Oyunun ismini söyleyeyim mi? Bu sevmezsiniz belki. Zaten oyunun şeyini de görüyorsunuz. T A T A Çay Dünyası. Öyle bir oyun buldum. Bu nasıl olayım? <coughs> Oyunun, oyunun bütün amacı bu. Bu nasıl oyun amına koyayım?